Bu videomuzda Harut Marut'un Anunnakiler ile münasebetine temas edeceğiz. Kur'an'da geçen Harut ve Marut adlarıyla Sümerce ve Asurca Babilce metinlerde kayıtlı Anunnakilerin münasebeti bazı mahfillerde tartışma konusu yapıldığı için konuya sathi olarak temas etmekte fayda görüyoruz. Anunnakiler hakkında daha önceki on beş on sekiz nolu video, videolarımızda metinlerden elde edildiği ve uzmanların değerlendirmesiyle hasıl olduğu kadarıyla oldukça ayrıntılı sayılabilecek bilgi vermiştik. Burada onların sadece konuya temas eden yönlerini ele alıp Harut ve Marut ile ilgili olanlarla kıyaslayarak değerlendirme yapacağız. Öncelikle şunu belirtmeliyiz ki Anunnakiler pagan bir anlayışın malzemesi olan ve çok farklı özellikleriyle insanlar tarafından kaydedilen çivi yazılı metinlerdeki kutsal varlıklardır. Anunnakiler hakkında anlatılanların en azından bir kısmının daha önce ya da o dönemde ilahi kaynaklardan onlara intikal edip etmediğine dair bilgimiz bulunmamaktadır. Ama çivi yazılı metinlerle Kur'an'daki benzer şahıs, kıssa, kelime, ifade ve hükümleri dikkate alarak bu ihtimali her zaman akılda tutmak gerekir. Buna mukabil ilgili hikayede anlatılan olaylar ve bahsedilen şahıslar hakkında ayetin metninde olmamakla beraber bazı değerlendirme ve yorumlarda farklılıklar olsa da Harut ve Marut Allah tarafından indirilen Kur'an'da geçmektedir. Biz hikayedeki Harut ve Marut'u vazifeli melekler olarak değerlendirenlere katılıyoruz. Dikkat çekmek istediğimiz bir husus, Harut ve Marut'un kadim bir şehri olan, kadim bir şehir olan Babil'e sihirle ilgili olarak gönderilmiş olmaları ve bu şehirde yaygın olarak yapılması sebebiyle daha Hammurabi döneminde milattan önce bin yedi yüz tarihlerinde vaz edilen kanuna büyücülükle ilgili bir maddenin tahsis edilmesidir. Tarih, metin ve şahıslar hususunda ortak bir nokta tespit edilememekle beraber Babil, Anunnakilerin de Babilce yazılan çivi yazılı metinlerde söz konusu edildiği bir şehirdir.
Harut ve Marut'un Kur'an'da ismi geçen Hazreti Süleyman ile aynı zamanda yaşadığı düşünülürse olayın tarihlendirilmesi günümüzden daha yakın bir zamana, milattan önce onuncu yüzyılın ortalarına yapılmalıdır. Zaten bir yoruma göre Hazreti Süleyman milattan önce dokuz yüz yetmiş yıllarında kral olmuş ve dokuz yüz otuz yıllarına kadar hüküm sürmüştür. Büyücülüğün kanunun hazırlanmasının, Hammurabi Kanunu hazırlanmasının çok daha öncesinden beri yapıla geldiği ve ciddi bir rahatsızlık sebebi olduğu söz konusu kanunun ilgili maddesinden anlaşılmaktadır. Kanun maddesinde önce ihbarcıya iddiasını ispat etmesi hakkı verilmiş, bu mümkün olmasa bile ihbar edilen şahsın suçlu olup olmadığını tespit için su ordali denilen nehrin hakemliğine, daha doğrusu sanığın suçlu olup olmadığının anlaşılması için nehre atılması uygulamasına başvurulmuştur. Yani itham edilen şahsın büyücü olmadığını ispat etmesi gerekiyordu demek yanlış olmaz. Harut ve Marut ile Anunnakiler hakkında kısa bilgi. Harut ve Marut. Harut ve Marut'un geçtiği ayetin e, mealini öncelikle verelim. İki değişik meal vereceğiz burada. Birincisi şöyle: ve şeytanların Süleyman'ın yönetimi aleyhinde uydurmuş oldukları şeylerin peşine Yahudiler düştüler. Oysa Süleyman küfre düşmedi ama insanlara sihri ve Babil'deki Harut ve Marut adını taşıyan iki meleğe indirilen şeyleri öğreten şeytanlar küfre düştüler. Bu iki melek biz ancak bir imtihan vesilesiyiz, sakın küfre düşme demeden kimseye bir şey öğretmiyorlardı. Onlar o iki melekten bir adamla karısının arasını açmada yararlanacakları şeyleri öğreniyorlardı. Allah'ın izni olmadan kimseye bir zarar dokunduramazlardı. Onlar aslında kendilerine zarar verecek ve bir yarar sağlamayacak şeyleri öğreniyorlardı. Onu, yani sihri satın alanların bundan dolayı ahirette bir nasip elde edemeyeceklerini biliyorlardı. Nefislerini karşılığında sattıkları şey ne kötüdür, keşke bilselerdi. Bir başka meal, çok yakın, ufak tefek farklılıklar var. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar, yani Yahudiler, şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek herkese biz ancak imtihan için gönderildik, sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız demeden hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi.
Onlar o iki melekten karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zarar vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke keşke bunu anlasalardı. Evet, ayetin meali, meali böyle. Harut ve Marut Kur'an'da yukarıda mealini aktardığımız Bakara suresi yüz ikinci ayette geçen iki meleğin adıdır. Bazı tefsirlerde büyü öğrenmekle insanları sınamak üzere Babil'e indirildikleri anlatılır. Ayetin ilgili kısmına verilen ama insanlara sihri ve Babil'deki Harut ve Marut adını taşıyan iki meleğe indirilen şeyleri öğreten şeytanlar küfre düştüler tercümesine göre Harut ve Marut'un öğrettiği ya sihir ya da sihirle ilgili farklı bir bilgi olmalıdır. Bu kıssa insanlara doğaüstü bilginin yani sihrin kötüye kullanımının sonuçlarını göstermek amacıyla sunulan ahlaki bir derstir ve aynı zamanda vahiy bilgisinin dışındaki bilgilere ulaşma arzusu konusunda bir uyarıdır. Değişik görüşleri inceledikten sonra kuvvetli olan görüş doğrultusunda konuyu özetlemek gerekirse şunlar söylenebilir. Harut ve Marut muhtemelen Hazreti Süleyman döneminde Babil'de küfre düşmemeleri maksadıyla ve kötülük için kullanmamaları şartıyla insanlara sihir ya da sihirde de kullanılabilecek bazı bilgileri öğreten ve bu yolla onların imtihan edilmelerine vesile olan iki melektir. Harut ve Marut'un melek olduklarını esas alarak meleklerin bazı özelliklerini ifade edelim. Melekler Allah'ın icraatının nazırları, müşahitleri ve sebepler gibi tezahürünün vasıtalarıdır. Bu surette Allah'ı tesbih, tahmid, tekbir ve takdis ederler. Mevti yaratan, icra eden Allah'tır ama zuhuruna vesile, müşahit, nazır Azrail aleyhisselamdır. Sebepler de onun vazifesinin tezahürünün vasıtasıdır diye düşünülebilir. İfadeler tesir hakiki, icat ve yardım manalarını meleklere isnat etmeyecek ve bunu insana hissettirmeyecek tarzda seçilmelidir.
Anunnakiler ile ilgili kısa bilgi verelim. Kelime hakkında yazıldığı metnin şehrine, kralına, dönemine, türüne, döneminin kültür unsurlarına, katibinin bilgisine ve bu zamanın uzmanlarının değerlendirmelerine göre hepsi kesin olma, kesin doğruyu yansıtmayan, hatta birbiriyle uyumlu olmayan veya zıt olan şu açıklamalar yapılmıştır. Mekanları gökyüzü, yeryüzü ve yeraltıdır. Sadece iki metinde kaydedilen yargıç konumları vardır. İnsanlığın kaderini belirleyici durumdadırlar. An, Anunnakilerin kralı ve babasıdır. Enki'ye saygı göstermişler, onu övmüşler ve önder kabul etmişlerdir. Yazgıları belirleyen yedi Anunna tanrısının An, Enlil, Enki'nin Hursag, Nanna, Utu ve İnanna olduğu düşünülmüştür. Yiyecek ve giyeceğe ihtiyaçları vardır. yedi, elli, altmış, üç yüz ve altı yüz gibi sayılarla ifade edilmişlerdir. Marduk Anunnaları üç yüz gök, üç yüz yeraltı Anunnasına ayırmış, onları konumlarına tayin etmiştir. Gudea onları, belki heykellerini Lagaş'taki Ninnu tapınağına yerleştirmiş ve onlardan Ningirsu'ya dualarını iletmelerini istemiştir. Üçüncü Ur'da şahsi koruyucu ve aracı tanrı durumundadırlar. Hemen hemen aynı fonksiyondaki iyi huylu Hami, Lama tanrıçalarıyla irtibatlıdırlar. Anunnaların ya da Anunnakilerin yaşayanların canını almak için ölüler diyarından yeryüzüne çıkmaları söz konusudur. Bir dahaki videoda konuya devam edeceğiz.